Değil mi o kardeşim?
Bu maç son olsun bence, yeterli.
Okey.
Yoruldum.
Evet, yaklaşık 4,5 saattir oynamışız.
Daimon sen
Aa, ben şuradan gireceğim.
Bayağıdır oynuyoruz oğlum.
Aynı adamlar geldi diye çok korktum değil ya.
Yok yok ya.
Hayırlısı olsun, fark etmez.
Bakayım. Değil değil, aynısı değil.
Of oğlum başım ağrıyor lan.
We need to locate a bomb.
Neydi falan.
Kali oynayacağım ya bu map'te. Canım Kali çekti.
İşaretledim bombanın yerini.
Drone has located a bomb.
Da bombayı da işaretledim.
Ulan.
Jagger var.
Allah.
Caveira var.
Murat'ın ipiyle kuyuya indik ya.
<laughs>
<laughs> Üç kişiyi yanlış yola sürükledi Murat.
Ha
10 seconds.
kafam güzel şu an.
Veya Caveira.
5 seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Arkadaşlar sakın
Lan kale almıştım.
değiştirmemiş olabilirim.
Kardeşim. Maverick'sin kardeşim. Ben onu bilmem.
Benim kameraya baksanıza.
Aa.
Benim güzel.
Güzel yere koymuşsun. Ne oluyor lan?
Lan bomba bende. Anasını satayım. Umarım ölmem.
Hala orada. Dur. Şurada adam var.
Oldu.
Bak şurada kırdı. Keşke o şeyi açmasaydınız.
Yine keşke
Ben hani info alıyordum. Karşımız karşımız karşımız.
şurada.
Kanka gelmiş Caveira dışarıda.
Ya ağzına sıçayım ya. Of.
Oynayış tarzlarına bak ya.
Down to one friendly.
Kötü oynadım ya.
<laughs> Mal oldu.
Tahmin edilebilecek bir yerde değilsiniz yani şu an biliyorum. Allah kahretmesin.
Darladım lavukları.
Benim kamera hala burada duruyor ya.
You must recover the defuser.
Ah be,
Op 4 eliminated all friendlies.
Ah be olmadı.
Eşeklere bak ya. Oynayışlara gel. Bu arada keşke o şeyi tamamen yakmasaydım Mustafa. Ben kamerayla adama bakıyordum ya.
Hı hı.
Ben de drone attıydım ya.
Bir anda kamera aşağı düştü.
Kanka düştü de orası çok güzel gösterdi. Adamlar da göremedi kamerayı. Bütün, bütün öldükten sonra darladım adamları fark ettiysen.
Açık ben alayım hadi.
Maymun gibi oynuyorlar. O yüzden ben onlara bir ilacını vereceğim. En azından öyle tahmin ediyorum.
Need to use your drone to locate a bomb.
Let's go.
Benim drone yok.
Lan ne oldu? Mute'ları var ilk kat.
Be advised your drone has located a bomb.
Buldum.
Gördüm. Hop.
Tesla'lar var.
Hayda. Girişi bulamamış ya, buldu.
Yakalandık.
Insertion in 10 seconds.
Ne olur görmedim de. Ne olur görmedim de.
Insertion in 5 seconds.
Eda nereye girdi? <laughs>
Proceed to bomb's location and defuse it.
Arkadaşlar şimdi benle birisi gelsin. Bir şey isteyeceğim sizden. Şu girişin içine direkt drone koysanıza bir tane. Bir sağa sola bakın. Veya durun ben kendim yapıyorum. Sağa şura şeye bak.
Ya ben tamamen yıkma orayı.
Burada adam.
Kanka sonradan atacaktın benim.
Kırmışlar zaten direkt kanka.
Kanka ben kırdım. Sen direkt benim bomba patlarken attın.
Hop şöyle bir kıralım burayı.
Evet şu an bütün site'ı görüyorum. A site boş şu an. Burada birinin drone'u var.
Bir tanesi düştü.
Bura boş ya.
Ne var?
Eda Rebel'le oynasana kuzum sen bir. Sen bir Rebel'le oyna. Rebel'le oradan girmeyi deneyebilirsiniz.
Aa vuruldum.
Nereden?
Ya sağ taraftaki kapının arkasındaymış ya. Aynen o baktığın yer. Yok yok az daha sağda. Haberin olsun.
Şurada.
Bir oda daha var ya. Aynen. Evet.
Düştü o. Nasıl düşmedi o?
Gel.
Kaliyle vurdum.
Ya benim kamera düşmanımsın oğlum sen ya.
Evet. Eda ne yapıyorsun Eda?
Eda baskın yine.
Evet.
Ağzına sıçtığım adamı ya. Çok low, çok low, çok kesin, çok low.
Friendly, last operator standing.
Aşkım biri altında, altında. İkisi de altında. Çok low ya biri. Nereden inebilirsin ki? O hatch'ten gideceğim mecbur.
Atla oradan vur, ben sana güveniyorum.
Aynen hatch'ten atla vur ya hadi. Ne olursa olsun. Atla hatch'ten vur.
15 seconds.
Tam solun.
10 seconds remaining. Op 4 eliminated all friendlies.
Enti. Enti.
Çok heyecan yapıyor ya.
Atlayınca heyecan yaptı. Olsun bir şey olmaz. Ben o Castle'a vursaydım var ya.
Peki.
Ah ben o Castle'ı vursaydım.
Bir şey söyleyeyim mi? Enerjimiz bitmiş kanka, ben onu fark ettim.
Kanka 4,5 saattir oynuyoruz, normal değil mi?
Evet. 5'e dayadık hatta merdiveni, öyle söyleyeyim sana.
Ben bir şey deneyeceğim.
Ben ölmüşüm, onu fark ettim.
Ben de.
Bu mermisi güzelmiş lan, bu pompalı gibi.
Bu arada Enes'i report ettim.
Ya anam.
Ben bir şu maçtan sonra bir şeyler hazırlayayım kendime, karnım aç ya. Tıkanacağım. Gece gece acıktım.
Need to use your drone to locate a bomb.
İkinci kat.
İkinci kat.
İkinci kat ikinci yer. İlk yer değil.
Aynen.
Insertion in 10 seconds. Be advised your drone has located a bomb.
Hop buldum. <laughs>
5 seconds to go.
Ah be. Peşinden koşturdum da.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Güzel. Buradan bir çıkayım ben.
Blok adamlar.
Murat sol tarafında olabilir biliyor musun? Orayı yanıcı attı çünkü ben kırılacağım.
A site şu an boş. B site'da adam var.
Giriyorum Murat içeri.
Gel gel. Kim orayı da? Tamam, B site boş ya.
Aa, bir şey oldu bana.
A site boş kanka, B'ye oynamamız lazım.
Solun bende. Tamam solun.
B'deyim B'deyim. Burada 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 cover var.
Ne tarafta?
Aldım. Cover değilmiş bu.
Tamam gel gel gel. Kim Spike kim? Spike kim? Spike kim? Eda da. Eda gel gel. O taraflar boş aşkım, gel.
Burada burada bir tanesi. Düştüm.
Tamam gösterme geldiği gibi vururum.
Bombaya düştüm.
Caveira burada.
The defuser is no longer in your possession.
Siz de burada Mustafa. Dönüyorlar.
15 seconds.
Kurmamız lazım.
10 seconds.
Hayır ya, kafasındaydı ayım, sıçacağım ya.
All friendlies have been eliminated.
Of.
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye kurmadık?
Gelemedi ki Eda'yı. Eda'yı vurdular. Caveira Eda'yı arkadan vurdu. Ya öbürünü de vururdum ya. Eğim saçma salak bir şekilde yukarı doğru çıktı. Vuramadım. Neyse.
Olsun olsun. Sağlık olsun.
Bir şeyler geziyor diyorum ben yukarıda ya. Duydum sesini Caveira'nın da info veremedim Eda'ya.
Sağlık olsun.
Yalnız Zero bayağı güzelmiş ya. Çok aşırı eğleniyorum oynarken çarı.
Secure the bombs.
Hadi bakalım. Lan Rebel o şey indirim gelince beni haber eder ya aklın gelirse.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Söylerim söylerim. 2 gün kaldı abi. Pazartesi salı gelecek onlar.
Aa iyi, ben mesaiden gelince.
Drone arıyorum.
Bu yönden gelecek adamlar.
Şurada var bir drone.
Umarım birinin cihazını kırmamışımdır. Kırmamışım, tamam.
10 seconds.
Şimdi
5 seconds and counting.
reinforce yapmamız lazım. Yanıma gelsenize. Kim A site'daki benimle beraber.
Bomb located by Op 4.
Burada bir tane yanımızda drone var.
Arkamızı açtılar bizim.
Şurada açıldı. Tamam. Ben şeyle bakıyorum kameraya.
Kaleleri var.
Tamam. Göstermeyin siz sadece.
Bana aşağı attılar.
Aa! Of, göstermedi, direkt bize bakıyor. Tam sağında.
Çocuğusun sen.
Hayır ya, uzaktan bakıyormuş kale.
Kanka yok. Bunlar çok fazla beraber oynayan insanlar gibi hissediyorum.
Bunlar çok çok fazla da beraber oynuyor evet.
Evet, kale uzaktan çok iyiler, aşırı iyiler ya.
Çok iyi ya da vurdum bayağı ona.
Üçünü birden işaretliyorum.
Düştü bence. Tabanca.
Bu ne oğlum?
Düşmedi kanka, kalkanı vardı, düşmez. Hala burada arada.
Friendly, last operator standing.
Eda'yı da vurdular. Başladılar işte, yapacak bir şey yok.
Using a bomb, you need to disable their defuser. Defuser located. Protect the bombs, disable the
Bu ne oğlum?
Oğlum tipe bak.
defuser.
Bunlar bırakma abi. Bırakma abi.
Bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Defuser has been destroyed.
Anne.
Oo.
Mission successful.
Adamın mallığını aldık bu arada. Geri zekalı.
O ne öyle lan? Dikenli tel etti her yeri. Sanki araba mıyız biz aslında? Lastiğimizi mi patlatacak? Ben anlamadım ki.
Of. Aldığımız maça bak.
Birinci hedefimiz.
Bence ikinci kat mı gene? Tamam. Lastik. <laughs> Ay. Ben bu sefer
Buradan 3-3'e dönerse bile maç kaybetsek bile gam yemem yani.
Evet, ben bu sefer kapkan aldım.
Ben 3'ü bırak. Ben şu anki şeyi bile şeyim. Adamlar öyle bir takım oyunu yapıyor ki kanka. Her zaman işe yarayan taktiğimi yaptım. Adam öldürüyordum. Arkamdan adam vurdu. Git diğer tower'a tırmanmış. Adamına şey açıyor.
Hmm.
Tövbe.
Ta arkadan vurdu benimle gidip ya.
Abi beni de arkadan vurdu. Ben dışarıdaydım. Adam arkalıyordum.
Hmm.
Sayda giren.
Protect the bombs.
Bal bal. Rahat olun Allah salacağız.
Oğlum biz nasıl buraya aldık yine? Aa farklıymış burası.
Hiç fikrim yok.
Burası farklı yermiş.
Reinforce'lasanız da siz, ben tuzak kurayım ya.
Ben reinforce diyemiyorum kardeşim. Ben Caveira'yım. Öyle bir yeteneğim yok benim.
Abi tuzağa koyuyor sonra iptal ediyor. Kafayı yersin. Bura reinforcelanacak.
3 drone gitti bile. Hop geç onu.
İki drone da ben kırdım. İki drone da ben kırdım. Bulamadılar.
10 seconds left. 5 seconds left.
Eşekler sizi.
Buraya reinforcelayın, yardıma gelin.
OpFor has yet to locate a bomb.
Şurada reinforcelanacak benim yanım.
Buraya reinforce atayım mı Mert?
Olur. Sen bilirsin, fark etmez.
Çok teşekkür ederim.
Atamıyorum. Bitirdiler. <laughs>
Aa gördüm.
Hop bir tane işaretledim.
Ya dayı nereden vurdular lan?
Burası önüm önüm.
OpFor found a bomb.
Anam ciddiyim. Evet.
You must defend it.
Mert'in ora.
Drone girdi.
Biri girdi. Aldım. Devamı var.
Fuse low HP.
Yani
Burada devamı var. Drone yerimi gösterdi arkadaşına.
bana da yaptı aynı şey.
Burada bir yerden Maverick yakıyor. Galiba.
Ay.
Fuse bomba atacak. Fuse bomba atacak. Fuse bomba atacak.
At.
Bir tane daha atacak aynı yerden.
Ananın drone deliğinden vuruyor.
Basıyor içeriye.
One friendly remaining.
Ya. Oynayışlara bak ya. Var da.
Fuse low.
One Op 4 remaining.
Bas bayağı low.
Down to 15 seconds.
O nasıl
Op 4 eliminated.
Adamsın oğlum be.
Oy!
Mission successful.
Sen ne yapıyorsun?
Ananı satayım.
Aa. Ikınarak çevirmeye çalıştığımız noktaya bak.
İki rounddur var ya.
Evet.
Götümüzü zoruyla çeviriyoruz ya.
Mutfak.
Abi burada ne yapacağız? Ne yapacağız?
<laughs> Burada hiçbir sik yiyemeyeceğiz işte kanka.
<laughs> Şimdi sıçtığımız yer değil mi öyle?
Evet arkadaşlar. Şu an var ya, şuradan maç çevirirsek kendimi 2008 Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi hikayesi gibi hissederim.
Ne atacak acaba bana?
Bize bu yolda geri dönüş yok.
Kesin attı güzel.
Protect the bombs.
Yaşamadık ya. Ben.
Bir şey diyeyim mi oğlum? Öyle böyle savunmadık ha.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Abi hatch var.
Ne demek?
Şey tepemizi kırıyorlar ya onlar.
Hallederiz kardeşim.
Ha.
O hatch'in kapanması lazım. Eda içlik bıraktım mı aşkım? Heh, bırakmış.
Hatch'i kapatmaya gidiyorum.
Down to 10 seconds.
Abi gel gel.
5 seconds to insertion.
Hatch'i işaretlesene.
Dur kanka, ilerleyemiyorum ki işaretleyeyim.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Baba buranın reinforcelanacak, yanıma gelsenize. Bize reinforcelayalım şuraya.
Tamam.
Burada burada burada. Adamlar burada.
Tamam.
Bir saniye abi.
Aldım birini.
Çok iyisin.
Ana girişte sanki biri vardı.
Bir kişi. Burada bir kişi daha var.
Burayı da kırıyorlar.
Mert abi dikkat et sen o tarafa.
Tamam, drone attı ya. Bak
Üst katta üstüde RAM var üstte.
Murat senin delik vuruşundan attım kardeşim.
Helal kankam.
Geldi buraya.
Şuraya bak. Şey kırıyor, rem kırıyor.
İşaretliyorum.
Evet. Tepemizi kırdılar.
Ha, Jack nasıl pikliyor ya?
Çok güzel. Abi buradan var mı? Sen boşa sıkıyorsun gibi sanki.
Var. Var var var. Hayır var.
Tamam bekleyin.
Montaigne burada.
Tamam abi bekle. Jack abi benim yerimi görüyor. Buraya kırıyor.
Toplarına sıktım.
Kalkanlı lavuk var şurada.
Nerede?
İşaret niye atmıyor oğlum bu? Şurada.
Hiçbir şey yapamazlar. Bekleyin abi. Ha.
Güzel.
Yedi benden bayağı. Helal abim be.
OpFor, last stop standing.
Dur sıkma sıkma beni vuracaksın. Aa kalkanlı burada.
Nerede?
Gel gel tam önümüze çıkacak. Arkadaşlar gel.
Bomba atacağım.
Beraber açlayın, beraber açlayın. Tamamdır.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
Arkadaşlar 3-3 yaptık. Ben artık gam yemem.
Ben de
Kazanık sayıyorum.
<laughs>
gelmiyorum.
Vallahi oğlum şu an kendimi...
Kazanık sayıyorum ben hatta.
Hayır.
Saldırıya atma. Ne olur saldırı atma.
Hayır.
Ne olur saldırı atma.
Savunma.
Oh.
Savunma. Savunma.
Oh. Aa.
Kanka. Nere biliyor musun? Çatı katı, çatı katı gel.
Alıyoruz abi haydi.
Abi şu an yani bu win'i alırsak, bu win'i alırsak yemin ediyorum
Şu an efsane bir comeback geliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
bak.
Bir anda mutfak mı yapsak lan yoksa? Çünkü çatı katında da göt zoruyla çevirmiştik. Ne diyorsunuz?
Kanka hepsini de göt zoruyla çevirdik ama
Bir önceki geri seçsek ya. Hayır,
Mutfağı aldık lan.
sıkıntı yok.
bir önceki yeri çok iyi tutmuştuk bence.
Tamam o zaman kat 2. Devam hocam. Hadi bakalım baylar.
Protect the bombs.
Hemen kameralarımı yerleştiriyorum.
Şura reinforcelanacak.
Hemen reinforce'ları yapalım.
Burası.
Bir dakika Murat, ben bunu kırmak zorundayım.
Şuraya reinforcelamamız lazım Eda, gel. Yardım et bana kuzum.
Oyunum gitti. Ha, güzeldi.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Kanka şey yaptıktan sonra içeri girdiğinizde haber verin, kapatayım her yeri.
10 seconds remaining.
Tamam, hemen gireceğim kanka. Bir saniye var bana.
5 seconds to insertion.
Gel abi.
Murat gel buraya gel. Buraya gel, gireceğim.
Mert abi.
Girdim.
Geldim geldim.
Op 4 has located a
Girdim
Tamam çık.
bomb.
Şunu
Oo, çok iyi.
şurayı kapatacağım.
Bana her yere. Tamamdır arkadaşlar. Tutacağız. Ya cam. Cam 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 cam.
Burada.
Kırdılar camı.
O skill benim bombamı mı engelliyor?
Abi
Nereden yedin Rebel?
Rem vurdu.
Gördüm.
İşaretliyorum. Rem kırıyor, Rem kırıyor, Rem kırıyor. 3 kişiler bu arada işaretlediğim yerde.
Op 4 last stop standing.
Tamamdır. Çok iyisiniz.
Beyler dikkatli olalım.
Arkamda.
Arkama dedi, arkamda.
Gördüm. Bayağı yedi benden. İşte bu da.
Helal be.
4
Helal.
Oğlum kazandık lan.
eliminated. Mission successful.
O yere mi düşmüştü lan Murat sen vurduğunda?
Oğlum kazandık.
Hayır vurdum.
Oğlum kazandık lan.
Güzel oldu. Ananı sikeyim işte bu kadar.
3-0'dan 3-0'dan 4-3.
İşte bu kadar.
3-0'dan 4-3.
Gibi ya.
Oo.
Ananı satayım. Bu oyun böyle.
<chuckles>
Siktik yazı.